Dinleyeceğim.
Evet, Mert Ege'nin pizzası.
Mert, pizza mı yapıyorsunuz?
Evet. Aa, evet.
Mert Ege pizza yapmış.
Evet.
Aa,
Ma
Oo, çok güzel.
bu burada bak.
O ne anneciğim?
Helikopter mi?
Evet bu uçtu. Uçtu.
Uçtu.
Uçsun bakalım.
Hmm.
Burada değil.
Pizzanın yanına konsun.
Başka ne var pizzanın yanında?
Bu ne?
Uçak.
Bu ne?
Hel uçak
Uçak var.
Bu ne?
var.
Evet burada uçak var.
Tamam anneciğim.
Bu ne Mert Ege?
Başka?
Tip tap.
Ne bu?
Tip tap.
Ketçap.
Evet.
Evet, başka?
Evet. Bu.
Baba bu niye? Niye burada? Ay.
Tamam, buna dök biraz.
Tamam.
Ketçapın üzerine dökelim.
Hmm, biraz ket şey pizzanın üstüne dökeceğim mi ketçap?
Ketçap dök bakalım.
Oh, mis gibi.
Hadi al bakalım bir dilim.
Başka? Ama senin patateslerin de dağılmış anneciğim.
Evet.
Okey.
Hmm, Ben de istiyorum, ben de
Gel.
Ah!
istiyorum.
Çok acı ya.
<laughs> Baba hadi şey.
Acı ketçap koymuşsun.
Baba bir de ye. Acı da koydum.
Al biraz da patates ye bakalım.
Acı da koydum. Ye.
Hmm.
Ay. İç iç.
İç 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 iç.
Çok acı, çok acı ver.
İç iç iç.
Dur bakayım, dur, kapağı düştü. Tak bakalım kapağını. Kola mı içeceğiz? Evet, kolamızı içelim.
Ay ay öde acı yiyeceğim. Öde acı yiyeceğim.
Ama daha kaç kere acı yiyecek Mert Ege?
Babasını yakmak istiyor, doğru.
Herhalde. Şemsiyen de pek güzel.
Baba.
<laughs> Yağmur mu
Evet.
Ye.
yağıyor?
Ye.
Evet, yağmur yağıyor değil mi? Yağmurun altında pizza yiyoruz.
<laughs>
Değil mi Mert Ege?
Baba.
Evet, yiyorum Mert.
Ye.
Oh, çok acı, çok acı, çok acı.
Hmm, hmm, hmm.
Oldu mu?
Oh,
Raha- Rahatladın mı
Yoğurdu.
çok güzel.
babası?
Yoğurdu onu.
Evet.
Serinledin mi babası?
Serinledim.
Oh.
Şimdi ben sana ben biraz şurada şöyle biraz ketçap dökeyim. Acılı ketçap olsun şöyle acılı acılı.
Baba bana bana.
Acılı ketçabı döktüm.
Ben olsam mayonez de dökerim birazcık.
Anne bana. Bana.
Hani mayonezi de mi var?
Bana bana şu ver.
Bak Mert Ege'nin ayağının orada.
Hı.
Şu da mayonezmiş bak burada. Mayonezden de dökelim.
Baba bana acı döktün hadi ya.
Tamam, biraz da mayonez dökeyim.
Aa.
Hmm, hmm, çok güzel oldu.
Evet Mert Ege, buyur.
Bak öde kes.
Bu, bu da senin.
Kes kes yiyecek.
Tamam, keselim hadi o zaman, ver bakalım.
Hadi bakalım.
Babam ver.
Evet, kesiyorum Mert.
Ben şu nerede?
Evet, dilimleri ayır babası.
He bu düşüyor.
Hmm.
Ha.
Bak baban dilimleri ayırdı Mert.
Evet.
Şimdi yiyebilirsiniz.
Hadi.
Bu Mert Ege'nin. Bunda tuzak var, acı var.
Hmm. Aa, yandın mı Mert?
İşte onu.
İçtin mi bunu?
<laughs> Kız.
<laughs> Al.
Niye? Babaya acıyı yedirince iyiydi, kendi yiyince küsüyorsun.
Hadi bakalım al.
Bana bunu işte.
İç rahatla sen de hadi. Oh mis gibi.
Al biraz da patates ye.
Patates kızartması var mı?
Evet, burada.
Hayır.
Patates kızartması da ben
Bunu, bunu
Bunlar, bunlar.
istiyorum Mert.
acı döktü. Bu acı.
Mert.
Tamam, ketçap dökelim ona da. Acılı ketçap.
Patates kızartması istiyorum
Al.
Baba, baba bu senin.
ben de.
Dök, koy şöyle bak, onun içine koyalım.
Bana verecek misiniz?
Ay bu senin.
Bunun içine koy.
Ye ye.
Ah!
Acı mı?
Yandım.
Çabuk çabuk babası çabuk.
Oh.
Aa, Mert bana patates kızartması verecek
İyi oldu mu?
Çok acıydı ya.
misin?
Anne sana acı yiyeceğim.
Ben de ben mayonez seviyorum ama.
Hadi bakalım.
Acı. Sana acı yapacağım.
Tamam, bana da acı yap. Bugün bu bizi yakmaya niyetli.
Nerede acı? Mine nerede? Dökeceğim.
Hmm.
Mert Ege. Bu ne?
Buyurun.
Limon.
Hadi ye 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 ye.
Bu limonu sıkar mı?
Hmm, yandım.
Mert Ege.
Acı.
Hmm, çok acı, çok acı, çok acı.
Bu limonu keser misin babacığım? Kes bakalım şu limonu.
Baba acı ya.
Hmm,
Acı ne?
Hadi limon da
Acı.
çok acı.
sıkalım.
Ya.
Hmm. Yaptı tamam.
Ha böyle yap.
Mert.
Tamam yaptım ben, yaptım ben.
Gel gel.
<laughs> İçtim içtim.
Gel bakayım.
Kırdık.
Gel bakayım şimdi buraya.
<laughs>
Gel.
Baba yemek keseceğim.
Şu limondan da sıkalım biraz pizzanın üstüne. Kes. Hadi babacığım.
Baba öyle keseceğim.
Kes şu limonu da biraz.
Baba elimi keseceğim.
El kesilmez.
Elini kes oğlum.
O zaten oyuncak anneciğim.
Hayır.
Gerçeğini sen oynayamazsın.
Buna.
Limonun da çok güzelmiş. Limon Mert Ege çok seviyor babası.
Keseceğim. Bekle keseceğim.
Tamam kestin.
Ay kestim.
Ama bak kesme tahtanın üstünde kesebilirdin onu.
Evet. Öyle yapmayacaksın. Bak şöyle bir daha yap bakalım.
Bak kesme tahtan var orada.
Bir daha yapalım. Bu kesme tahtası. Böyle şimdi içinde kes bakalım. Tut elinle şurasından.
Tuttum.
Şöyle tutalım. Hadi şimdi bakalım kes. Ortasından. Tam ortadan. Evet, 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 evet.
Hadi ha gayret.
Çok güzel.
Oo, alkış oğluma
Hadi.
Hadi bir daha, bir
kesti.
Hadi ye bakalım.
daha, bir daha. Bir daha.
Bir daha mı keseceksin?
Yapıştır.
Ay bir daha. Tamam. Ku.
Evet, tutuyorum ben.
Aferin sana.
Bir daha.
Hoşuna gitti.
Abi sen dökme. Bitti.
Sen tut o zaman.
Aa, o da da.
Bak orada çatal da ver Mert Ege.
Hadi.
Babası çatalını da göster.
Hadi bunu da döktük. Bunu döktük. Bunu döktük.
Seninkine de dök. Hadi yiyelim.
Hmm, ben de patates kızartmasından alabilir miyim bir tane?
Ay ay abi. Evet.
Hmm, çok severim.
Hmm.
Hmm, bitirdim.
Çok ekşiymiş bu ya. Sen yiyebiliyor musun?
Bak ben, bak ben yiyeceğim.
Limon yiyor ya.
Sana dokunmuyor mu? Sen çok seviyorsun limonu galiba.
Evet.
Ye bakalım. Ekşi değil mi? Ekşi mi çok?
Hayır.
Ekşi değil.
Kesme keseceğim onu, keseceğim.
Hı, bak yapıştır o zaman.
Tamam. Sen tutma. Tutma.
Babası kendi tutup kesmek istiyor.
Al kendi tut o zaman.
Anne bak bu ne?
Hmm.
Keseceğim.
Kes anneciğim.
Bir, iki, üç yap.
Bir, iki, üç.
Bir, iki, üç.
Aferin sana. Çok güzel kestin.
Bravo.
Bir daha.
Çok güzel.
Bir, hani bir iki üç yap.
Tamam. Bir, iki, üç. Ay yapamadım.
Hadi bir iki üç yap.
Bir daha mı yapayım?
Evet.
Mert.
Bir, iki, üç.
Mert Ege.
Aa!
Ben patatese acı acılı e, sos koydum. Ketçap, acılı ketçap.
Al anneciğim.
Ye, yer misin?
Ben yiyeceğim.
Al bir, bir tane al ye.
Hayır.
Bir tane alır mısın içinden?
Sen acı sos koydum dedin ya, yemez.
Bu,
Bir tane al.
<laughs>
bu acı değil mi?
Acı değil.
Evet bu acı değil.
Evet, ye bakalım. Güzel mi?
Bu evet.
Güzel mi?
Evet acı değil.
Hmm, çok güzel.
Bu Aa dedi bunu acı değildi.
Afiyet olsun.
Ay pizzanız da çok güzel duruyor yalnız.
Ama şunda acı yok. Şunu, şunu keselim, ver bıçağı.
Acı yok mu burada?
Yok, acı yok. Ver bıçağı.
Acı var, acı var burada.
Acı biberler bak, şunlar bak. Acı biber. Kırmızı biberler var ya. Bunlar acı biber.
Ee, bu acı yok mu?
Şu yeşillerde yok, bu domates orada var. Bak bunlar mantar var.
Zeytin var, biber var,
Ben bunu yiyeceğim. Yiyeceğim bunu.
Hangisini?
mantar var.
Hangisini istiyorsun?
Bunlar.
Tamam.
Pizzamız çok güzel.
Baba.
Al bakalım hadi ye.
Hmm.
Ay öyle bunu içeceğim.
Tamam, iç bakalım.
Öyle bunu yiyeceğim. Bu da iyi. Bu da.
Acı mı o da?
Ay bu da iyi ya.
Ama artık tatlı pizzayı yani. Hep acı yedim Mert. Mayonez de koyun. O zaman tatlı olsun biraz.
O zaman mayonez koyalım biraz.
Tatlı oldu ya tatlı.
Evet, biraz da tatlı olsun.
Ay pizzanı koy. Güzel. Baba bir pizza tatlı oldu. Pizza tatlı.
Evet, yaptım.
Tatlı oldu.
Oldu.
Evet, tatlı oldu. Buyur.
<laughs> Yemeğe bak.
Tatlı mı?
<laughs>
Evet.
Evet.
Oh. Ne içiyorsun Mert? Ne var içinde?
Kola.
Yok. Kola içmiyor Mert Ege. Ayran içiyor veya su içiyor, değil mi annem?
Ayran. Değil mi?
Evet. Bunu
Evet.
Mert Ege kola sevmiyor.
bu da istikrar.
Evet. Kola sevmiyoruz.
Kola neymiş? Zararlı mı?
Evet.
Zararlı değil mi kola?
İçmiyoruz biz kola, değil mi anneciğim?
Evet ben ben içtim ama.
Sen ne içtin? Ayran içtin.
Evet.
Su içtin, değil mi?
Evet.
Kola içmek yok.
Boştu.
Uçtu.
Baba bak gittik.
Nereye gidiyorsun?
Gittik. Kim oldu sana olacak böyle olacak.
Akşam mı oldu?
Evet erken oldu. Anne.
Hı.
Nereye gidiyor?
Nereye gidiyorsunuz?
Evine mi?
Evet erken oldu olacak.
Ha, uyuyacak.
Oldu. Hadi yes yapma yes yapma.
Bakayım. Ay, ses yapmayayım mı?
Evet bu oldu.
Tamam, o zaman sen de sessiz konuş. Tamam mı? Tamam. Mert'in helikopteri uyuyormuş. Gece olmuş.
Hadi.
Evet. Sessiz oluyoruz. Evet.
Yes yapma.
Bakayım. Aa, uyuyor. Uy, sen ses yaptın ama. Niye ses yapıyorsun? Mert Ege.
Doydu mu pizza yiyi? Doydun mu? Doymadın mı? Yine mi yiyeceğim? Uyandı mı? Artık sesli konuşabilir miyiz? Ah çok şükür. Oh.
Kalktı ya.
Kalktı ya oh.
Baba kalktı mı?
Evet hadi el salla Mert arkadaşlarına.
Çatalın da çok güzelmiş.
Mert Ege.
Baba.
Evet. Çatalın ne renk?
Mert Ege.
Yeşil, evet.
Evet babası artık arkadaşlarına el sallasın.
Hadi el salla bakalım arkadaşlarına.
Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Bye bye.
Bay bay.
Baba da ben.